Herkese merhaba, ben Ayhan. Bugün yanımda Arda var. Bildiğiniz gibi Arda ile birlikte bana güzel bir kasa toplamıştık. Ben yaklaşık bir haftadır bu kasayı kullanıyorum ama hiçbir sayısal değerine bakmadım. Yani Arda nasıl topladıysa o şekilde ben kullanmaya devam ettim. Herhangi bir problem yaşamadım ama bugün sizlerle performans testiyle karşınızdayız. Bu kasanın performans testini yapacağız. Sayısal değerleri ben de gerçekten çok merak ediyorum. Bu konuda topu Arda'ya bırakıyorum.
Evet, şimdi bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta bir video yayınladık. Yaklaşık 23.000 liraya topladığımız bu sistemi testini de ikinci videoya sakladık. Çünkü ilk video gerçekten uğraştırıcı ve zahmetli bir videoydu. Sistemimiz çok detaylı, montajı biraz uzun sürdü haliyle. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu aslında. Sistemi yoracağız. Yoracağız derken ne? Güncel oyunları oynayacağız. Alabildiğimiz maksimum performansı almaya çalışacağız. O yüzden burada test yaparken Cyberpunk'ı seçtik özellikle ki kartımızın RTX destekli olmasından kaynaklı RTX'in dibine vurup DLSS'i açacağız ve bakalım bu kart o ışık yansımalarının arasında bize şehir içerisinde kaç FPS verecek. Bunun haricinde videolar çekiyoruz ve bu videoları renderlayıp export alıyoruz. Bakalım işlemcimiz bu konuda bize 30 dakikalık bir videoyu ortalama kaç dakikada export edebilecek? Bunların hepsinin sonucunu birazdan sizlerle paylaşacağız. Şimdi gelelim testlerimize. Birinci testimiz Cyberpunk 2077 oyunu olacak. İkinci testimizde bizim gerçekten oynamaktan keyif aldığımız Need for Speed Heat oyunu test edeceğiz. Ve akabinde de SSD performansımızı kontrol edip en sonunda exportumuzu alacağız. Şimdi sırada test var. Evet arkadaşlar, şimdi testimiz Cyberpunk 2077. Biliyorsunuz böyle güçlü bir sistemde güncel ve yüksek grafik isteyen bir oyun oynamamız icap etti. Ben öncelikle size ayarları göstereyim. Hemen ayarlar kısmından. Grafikte açabildiğimiz bütün ayarları açtık. Her şeyi high'a aldık. Hatta bazı ayarlar Psycho'da, yani alabileceğimiz en yüksek ayarları aldık. Ray Tracing'imiz tabii ki açık ve en yüksek ayarda. DLSS'imiz oyunda blur etkisi yarattığı için görüntü anlamında bizi çok tatmin etmediği için biz bunu auto'ya aldık. Yani gerekli yerlerde dinamikliği katacaktır. Dolayısıyla şu an bütün ayarlarımız yüksekte ve aldığımız FPS'te şehir içerisinde ortalama olarak 50 civarında. Bildiğiniz üzere Cyberpunk'tan zaten yüksek bir FPS almak zor çünkü açık bir dünya oyunu. Aynı zamanda şehirde çok fazla detay var. Ray Tracing'imiz açık. 1080p çözünürlükte açabildiğimiz en yüksek ayarlarda ben şimdi oyunu size tattıracağım. Ray Tracing'in nimetlerinden ayarlanacağım. Gördüğünüz gibi mesela motorumuzun önündeki camdan tutun da şu sokaklarda görmüş olduğunuz araba camlarından yansıma ya da şu sokak kenarlarındaki metal bloklardan yansımalar gerçekten oyuna ayrı bir hava katıyor. Arabaların üzerindeki ışık kırılmalarını görebiliyoruz, yansımalarını görebiliyoruz ve bunu akıcı bir şekilde görebiliyoruz. Zaten bu yüzden bu kadar yüksek fiyatlı bir sistem topladık. Bunlarda herhangi bir sorun yaşamamak ve bütün ayarları yüksek bir şekilde oynayıp oyundan maksimum keyfi alabilmek için böyle bir sistem topladık. Gerçekten de oynanış olarak herhangi bir problemle bize karşılaştırmıyor. Bununla birlikte keyifli bir oyun deneyimi de sunuyor. Şehrin en kalabalık kısımlarından bir yerdeyiz şu an. Night City'nin göbeğindeyiz. Dolayısıyla hem insanlar hem arabalar hem de şehirler olsun, bunların renderlanma süreleri olsun.
Baktığımız zaman işlemcimiz zaten %40 civarında falan kullanılıyor. Buna karşılık ekran kartımızda %97, %98, yani full performansla çalışıyor. Full performansla çalışmasına rağmen sıcaklığımız ekran kartımız için 60 derece, hatta zaman zaman 60'ın altına da düşebiliyor. Bu harika bir değer. Buradaki önemli avantajlardan bir tanesi kartımızın 3 fanlı olması. Bununla birlikte işlemci kullanımının da %30, %40'larda gezmesi de işlemcimizin ekran kartını fazla fazla beslediği ve gerçekten de bu gücün altından kalkabildiğini gösteriyor. İnanılmaz keyifli bir oyun. Evet, biraz hatalı bir oyun ama bu tarz yüksek grafiklerde oynandığı zaman şehrin içinde saatlerce hiçbir şey yapmadan vakit öldürebileceğiniz bir oyun. Keza GTA da aynı şekildeydi ama güncel ve yüksek grafikli oyun olmasından kaynaklı biz Cyberpunk tercih ettik. Yani şehir içerisinde herhangi bir akıcılığı bozan durum mevcut değil. Dediğim gibi 50 FPS'in altında da çok düşmüyor. Yani genellikle 45-50 arası takılıyor. Yüksek FPS almak istiyorsanız Ray Tracing'i kapatabilirsiniz. Ayarları Psycho'dan High'a veyahut da Medium'a çekebilirsiniz derken mükemmel bir kaza. Evet, oyunu first person'da görmüş olduk. Bunu bilerek yaptım. Baktığınız zaman arabalar üzerindeki yansımaları zaten görüyorsunuz. Işıl ışıl, hepsi mücevher gibi parlıyor. First person'da genellikle FPS bir tık daha düşük olur çünkü oyunu birinci gözden görüyorsunuz. Baktığınız zaman şehirdeki herhangi bir kaplama problemi yok. Bir render problemi yok ve hala da ortalamamız 45-50 FPS arası. Herhangi bir sorun yaşatmadan bu oyunu gerçekten akıcı bir şekilde oynayabildik. Evet, şimdi sırada Need for Speed Heat oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Oyunun ayarlarını göstereyim öncelikle size hemen hızlıca. Alabildiğimiz en yüksek ayarları aldık yine grafik ayarları olarak 1080p'de oynuyoruz. Baktığımız zaman her şey ultra'da, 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 ultra'da. Dolayısıyla oyundan inanılmaz keyif alacağımı düşünüyorum. Çünkü şehir detayları çok güzel. Need for Speed yıllardır bunu yapıyor. Hem araba detayları hem şehir detayları gerçekten göz dolduruyor. Baktığımız zaman da ortalama 90 FPS gibi akıcı bir değerle karşınızdayız. Tabi zaman zaman 80'lere kadar düşebiliyor ama akıcılığı hiçbir şekilde etkilemiyor. Tabi anti-aliasing'in açık olması, blur'un açık olması, bunlar oyunda size nasıl yansıyor bilmiyorum ama zaman zaman bulanıklığa neden olabiliyor. Bunun nedeni grafik ayarlarından kaynaklı değil. Yani grafik ayarlarından kaynaklı tabii ki ama grafiğin düşük olmasından kaynaklı değil. Aslında birazcık gerçekçiliği arttırmaktan kaynaklı arkadaşlar.
Baktığımız zaman şehir içerisinde arabaların yanında vesaire yüksek hızla giderken özellikle nesnelerin renderlanmasından vesaire herhangi bir şekilde etkilenmiyor ve ortalama 100 FPS civarlarında oyundan akıcı bir şekilde performans alıyoruz. Ekran kartı kullanımımız %97'lerde ve 57 derece bir kart sıcaklığı var. Bu gerçekten harika bir değer. Yani bu kadar güçlü bir kartın bu kadar serin çalışması gerçekten harika. İşlemci kullanımımız burada tabii daha büyük bir harita olduğu için daha fazla diğer Cyberpunk oyununa göre yaklaşık %56, %60, %70 civarında dolaşıyor ama hiçbir zaman %100, %90'ı görmüyor. Bu da yine aynı şekilde kartı besleyebildiği herhangi bir problem, bir darboğaz yaşamadığımızı gösteriyor. Evet, gerçekten sürüş mekanikleriyle olsun, akıcılık anlamında olsun, manzarasıyla olsun oyun gerçekten de harika gözüküyor ve bu bilgisayarda da sorunsuz bir şekilde bu oyunu oynayabildik. Zaten dediğim gibi arkadaşlar, yani biz bu bilgisayarda bu oyunları oynayabileceğimizi zaten tahmin ediyoruz. Yani sonuçta az buz bir para değil, 20 bin, 23 bin lira gibi bir para harcadık bu bilgisayarı toplamak için. Ama bu kadar keyifli, akıcı bir şekilde oynamak bu parayı verdikten sonra gerçekten içimizi bir tık da olsun ferahlatıyor. Evet, yavaş yavaş bu testimizin de sonuna gelebiliriz. Herhangi bir sorun yaşamadan en yüksek ayarlarda açabileceğimiz en yüksek ayarlarda gayet akıcı bir şekilde 100 FPS dolaylarında Need for Speed'de başarıyla oynadık. Şimdi gelin bir de diskimizin testlerine bakalım, benchmark sonuçlarına bakalım. Crystal Disk Mark programıyla bir okuma yazma testi yapalım. Bakalım kullandığımız M2 gerçekten de yeterli performansa sahip mi? Evet, sırada SSD'mizin testi için Crystal Disk Mark programını kullanacağız. Burada okuma yazma değerleri, IOPS değerleri hepsini göreceğiz. Bakalım verilen fabrika verileri arasında çok büyük bir fark var mı? Şimdi sentetik bir test olduğu için arada ufak tefek değişkenlikler tabii ki olabilir. Diskin doluluğuna bağlı olarak bu değerler yüksek veyahut da düşük çıkabilir. Bizim yaklaşık %73'lük alanımız şu an boş. Buna istinaden bir test yapacağız. Bakalım sonuç ne olacak?
Evet, test sonuçlarına baktığımız zaman 3487 MB bölü saniye okuma görüyoruz. 2430 MB bölü saniyede yazma görüyoruz ki zaten Samsung'un fabrika verileri de 3400'e 2500'dü. Okuma olarak bir tık daha iyi performans vermiş, yazma olaraksa bir tık daha düşük performans vermiş. Ama dediğim gibi bunlar üçüncü parti yazılımlar, sentetik testler. Yani aslında Samsung vaat ettiği performansı burada sonuna kadar bize sunabilmiş durumda. Şimdi hatırlatma amaçlı donanımımızın üzerinden tekrardan bir geçelim. İşlemci olarak Ryzen'ın 5. nesil yeni son seri işlemcisi 5800X'i kullandık. İşlemcimizin 8 çekirdek 16'da yardımcı iş parçacığı var ve gerçekten performanslı bir işlemci. Bir önceki nesil Ryzen 9'a nazaran da yaklaşık %10, %15 daha performanslı Ryzen 7 olmasına rağmen. Akabinde ekran kartımız RTX 3070. Zaten güncel oyunlarda 2K çözünürlükte bile sen herhangi bir sorun yaşamayacaksın bu kartla. Ki biz testlerimizi 1080p ortamda test ettik. Zaten bilgisayarın performansının yüksek olduğunu biliyoruz. Ama bunları size de göstermek istedik. 1080p'de akıcı bir değerler aldığımızı göstermek istedik. 64 GB'lık 3600 MHz'lik RAM'lerimiz mevcut ve bunlar Corsair Vengeance Pro RGB ışıklandırmalı. Kasada beyaz tamlamasıyla birlikte soğutucuyla beraber oldukça şık durduğunu söyleyebilirim. Asus ROG Strix'in soğutucusu var. 160 mm'lik radyatöre sahip bu soğutucu ve beyaz renkte kasada oldukça fazla yer kaplıyor ve dikkat çekici şekilde bizlere ışığıyla, fan ışıklarıyla oldukça cazip duruyor. Anakart kısmında da yine Asus'un ROG Strix B550-F anakartı bulunuyor. SSD kısmında, depolama kısmında ise 1 TB'lık 970 Evo kullandık ve depolamayı arttırmak için de yine aynı şekilde Seagate'in 1 TB'lık normal bir hard diskini kullandık. Güç kaynağına gelecek olursak Corsair'in 750 Watt'lık bronz sertifikalı full modüler gayet güzel, şık ve yine beyaz tamlamasına uyabilecek bir PSU'sunu kullandık. Şimdi hatırlatmamızı yaptığımıza göre testlere geçebiliriz.
Evet, testlerimizi tamamladık. Zaten beklentimizin hayli hayli üstünde sonuçlar aldık. Yani Cyberpunk gibi bir oyunda DLSS açık, RTX yüksekte, gerçekten o şehir ortamında, o kargaşada bile bize 50 FPS civarında yani akıcı bir deneyimi sundu. Zaten bildiğiniz üzere hani biz bu oyundan çok yüksek bir performans, çok yüksek bir FPS beklemiyoruz. Neden? Çünkü oyun yeni çıktı bir. Optimizasyon sorunları var mı? Var. İkincisi yüksek grafikli ve şehir içerikli bir oyun. Yani şehirde çok fazla bina vesaire model var ve bunların aynı anda renderlanması tabii ki de FPS'imizi düşürüyor. Ama akıcılığı hiçbir şekilde bozmuyor. Sonrasında ise oynadığımız oyun Need for Speed'te bütün ayarları açmamıza rağmen ortalama 100 FPS gibi bir değer aldık ve araba hissiyatı kullanması inanılmaz keyifli. Yani daha büyük bir ekranda direksiyon setiyle oynamak isterdim <laughs> açıkçası. Çok keyif alarak oynadım oyunu. SSD testimize gelecek olursak Samsung'un zaten fabrika verilerinin hemen hemen birebir bir sonucu yakaladık. Tekrardan hatırlatmak gerekirse 3500 MB'lık bir okuma değerine ve 2400 MB'lık bir yazma değerine sahipti. Aldığımız exportta ise yaklaşık 30 dakikalık bir videoydu ve 4K export aldık arkadaşlar. Buna da yaklaşık yine yarım saat yani 30 dakika sürdüğünü söyleyebilirim. Şimdi bilgisayar toplama amacından bize bahsetmiştin. Oyun oynamak, iş amaçlı her şeyi kullanmak için, yani genel kullanım amacına uygun bir bilgisayar almak istedin ve herhangi bir sorun yaşamak istemedin. Gördüğüm kadarıyla yaptığımız testler sonucu bu sorunları zaten yaşamadık. Ama bir de senin evde bir haftalık bir kullanım sürecin var. Yani tabii ki bu sentetik testler olsun, burada yaptığımız testler olsun tatminkar bir sonuç. Ama bir haftada sen ne hissettin o bilgisayarı kullanırken?
Öncelikle şunu söylemeliyim ki bilgisayar bugün bu sayısal değerleriyle birlikte benim aşırı derecede içime sindi. Gerçekten güzel bir iş çıkarmışız. Bu konuda sana teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Gerçekten çok güzel bir kasa topladık. Benim fazlasıyla içime sindi. Bir haftalık kullanımda, ya ben normalde yazılım geliştirme konusunda bir hafta içerisinde herhangi bir şey yapmadım diyebilirim. Ama birkaç tane denediğim oyunda fazlasıyla tatmin oldum. Burada sayısal değerleri gördükten sonra da artık tamamen içime sindi diyebilirim. Video kurgulama işlerinde de zaten bilgisayar fazlasıyla işimi görüyordu. Daha önce MacBook kullanıyordum. MacBook'u bana aratmadı diyebilirim. Oldukça başarılı işler çıkardığını söylemeliyim. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ediyorum sana.
Ne demek? Güle güle kullan. Umarım bir sorunla karşılaşmazsın. Yani cüzi miktarda paralar harcanıyor ve gerçekten bu paranın hakkını alabilmek insanı ayrı bir mutlu ediyor ki ben bu performansla paranın hakkını ettiğini düşünüyorum açıkçası. Umarım bir sorunla karşılaşmazsın ve daha iyileri ileride senin olur diye <laughs> söyleyebilirim şu an için.
Çok teşekkür ederim. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.